Mezar taşları Osmanlı dönemi. Osmanlı dönemi mezar taşları. Bakalım buradaki mezar taşının sahibi kimmiş? Buraya bağışlanmış herhalde. Diyor ki Hüvel Baki kırk altı yıl askerlik etti. Bu zatı ali, bu zatı yüksek insan demek. altmış altı yaşında öldü. Hüdaya, Hüdaya yani Allah'a yalık. Kaimi makam rütbesi kendisinin kesbidir. Sivastopol Harbi'nde, yani o zamanki e, Rusya'nın Sivastopol şehrinde, demek ki Osmanlı bin sekiz yüz yetmiş bir Osmanlı-Rus Harbi'nde bu ya zabitti ya askerdi. Orada demek ki şehit oldu. Sivastopol Harbi'nde öldü. Layık mahdumu yani oğlu, oğlu mahdumu oğlu demek. E, menşei Beypazarlı'dır. Ankara Beypazarlı'dır. Yani nüfusun doğduğu yeri gösteriyor. Tarihli Lüfeza. Lüfeza belge ya da bilgi anlamında olması lazım. E, üç yüz yedi yılında ya da bin üç yüz yedi yılında, aynen bin üç yüz yedi yılında Ükba'ya gitti. Yani ahirete göçtü ya da cennete göçtü. Ükba ahiret veya cennet olması lazım. Ee, gitti natık ruhu için El Fatiha. Allah rahmet etsin. Bağlılar kabristandan alınmıştır, bağışlanmıştır diyor. Şöyle gösterelim.